Efendim Bloomberg H T Radyo hepiniz hoş geldiniz. doksan iki nokta sekiz frekansında sizlerle birlikteyiz. Haftayı artık yavaş yavaş kapatıyoruz. Ee, piyasalarda yılbaşı rehavetine doğru yavaş yavaş giriyor diyebiliriz. İstanbul'da trafik yoğunluğuna bakıyorum. Yaklaşık şu dakikalarda yüzde yetmiş bir e, Cuma akşamında. E, piyasaları şöyle bir değerlendirdiğimizde Amerikan endekslerinde sıfır nokta dörde yakın satışlar, geri çekilmeler görüyoruz. S and P biraz daha yatay. E, Nasdaq yüzde sıfır nokta dört aşağıda. E, borsa sıfır nokta on dört yukarıda kapattı günü beş bin dört yüz elli dört seviyesiyle. Ufak ufak sıfır iki sıfır üç yukarı gitmeye devam ediyor Borsa İstanbul. Dolar T L on sekiz altmış sekizde pek bir değişim yok. Olduğu yerde sayıyor diyebiliriz kurla ilgili. Avrupa borsaları da sıfır iki sıfır üç yukarıda, DAX'ta sıfır nokta üç yukarıdayız. İngiltere yatay bugünü kapattı. Petrol fiyatları bugün hareketli. Brent petrolde yüzde üç yukarıdayız, seksen üç dolar. Amerikan tipi de seksen dolara yaklaştı. Yine orada da seksen dolarlık yükseliş var. bir sıfır altı yirmi ikide bir euro dolar kurumuz ve kriptolarda da on altı bin sekiz yüz otuz yediden geçen bir Bitcoin, bin iki yüz on sekizden geçen bir Ethereum görüyorum karşımda. Kripto paralarda da ufak ufak yükselişler var. Son olarak altını söyleyelim. Ons bin sekiz yüzün üstüne attı yeniden kendini. sıfır nokta beş yukarıda bin sekiz yüz beş dolardan işlemlerini sürdürüyor. Gram altını merak edenler için de bin seksen üç liralık bir e, gram altın olduğunu e, ifade edelim değerli izleyicilerimiz. Bugün Barış'ın Sesi'nde e, Paribu Araştırma ve Raporlama Birimi Yöneticisi Semih Sercan Erkul'la birlikteyiz. Semih Bey, iyi akşamlar, hoş geldiniz.
Merhabalar Barış Bey, hoş bulduk.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Nasılsınız? Her şey yolundadır umarım.
Teşekkür ederim ben de. Her şey yolunda. Sizle tekrar bir araya gelebilmek çok güzel.
<laughs> Sağ olun. Çok teşekkür ederim. Bizim için de aynı şekilde. Şöyle bir e, kripto evrenine doğru giriş yapalım isterseniz. E, PayPal'la e, başlayalım.
Tabii.
PayPal'dan e, bir kripto alım hizmeti e, sanırım geliyor. Burada MetaMask'ın e, kullanılacağı, onun aracılık edileceği söyleniyor. E, bu yeni haberi e, bizlerle paylaşmanızı rica ederim. Buyurun.
Tabii yakın zamanda olan gelişmelerden birisi. Böyle çok kısa geçmişe gidersek PayPal'ın ilk hizmeti iki bin yirmi Ekim ayında başlamıştı. Kripto alım satım hizmeti vermişti. Oradan başlayan bir kullanıcı kitlesiyle sektöre girişleri var. Hatta geçmişe bakınca görebildiğimiz bir detay, PayPal'ın o zamandaki bu hamlesi boğa koşusunun öncülerinden biri gibi gözüküyor. Haber ilk ortaya çıktığında onu yorumlamak pek mümkün değildi. Sonra MetaMask tarafına gelirsek bu Web üç tarafındaki cüzdanların en popüler olanlarından birisi, en çok kullanılanlardan biri. Bu iki entegrasyonun aslında güzel olduğu nokta PayPal'ın kullanıcılarına Web üç dünyasının kapısını aralaması. MetaMask üzerinde bir kullanıcı alışılagelmiş ödeme sistemiyle kendi kriptosunu alabilecek. MetaMask kullanmaya başladığı için de buradan sonrasında Web üç dünyasında N F T'lere, oradan gidebileceği başka DeFi gibi ürünlere yolculuğa çıkabilecek o aracılığı sağlamış oluyor. Hatta bunu belki de bugün ben Bloomberg'teki öğle yayınında da haberini vermiştim.
Hı hı.
Harmanlamakta fayda var.
Hı hı.
Uniswap diye bir platform var. Aslında Uniswap protokolü diye geçiyor. Merkeziyetsiz dünyanın en büyük finans protokolü bu. Ee, çoğu kişi de şey olarak bilir. DeFi'nin başı en büyük merkeziyetsiz borsa diye. En, en yüksek hacim burada döner. Şimdi Uniswap tarafında da bir ortaklık geldi. MoonPay diye bir fintech şirketi var. Onlarla kurdukları ortaklıkla artık Uniswap üzerinde banka kredi kartı ya da havale işlemleriyle kripto alım satım hizmeti verilebiliyor. Buradaki güzellik de merkeziyetsiz dünyaya biz alışılagelmiş geleneksel ödeme sistemleriyle artık çıkabiliyoruz gibi bir aracılık kuruldu. Normalde bunu yapmanın yolu bizim için C E X dediğimiz merkezi borsalardı. Onlar aracılığıyla aldığımız kripto paraları merkeziyetsiz dünyaya transfer ederek orada bu Web üç dediğimiz ekosisteme çıkabiliyorduk. Böyle ufak ufak köprüler kurulmaya başlandığını görüyoruz. Hatta daha öncesinde bir iki hafta öncesinin haberi ama Apple Pay ile U S D C bağlantısı kurulmuştu. Yine entegrasyon haberiydi.
Hı hı.
Orada da Apple kullanıcıları kripto parayla ödeme alan bir uygulama çıkarsa kendileri bu hizmeti sağlayamadığı için U S D C entegrasyonuyla bunun çözümüne gitmişti. Aslında hepsini toparlayınca şunu görüyoruz. Merkezi dünya ile merkeziyetsiz dünyanın köprülerinin kurularak bir araya getirildiğini, ki bu bizim de geleceğe yönelik öngörülerimizden biri. Çünkü o zaman <coughs> çok pardon, kullanıcılara gerçekten kaliteli, daha şeffaf bir hizmet verilmeye başlanan finans dünyası göreceğimizi düşünüyoruz.
Evet.
Böyle yorumlayabiliriz genel olarak haberleri.
Ee, sanırım PayPal ilk kripto hizmetini iki bin yirmi Ekim ayında e, başlatmıştı.
Hı hı.
E, onu hatırlıyoruz. Diğer bu Uniswap e, haberinde de e, bu e, banka transfer seçeneğinin Amerika'nın birçok eyaletinde, yine Brezilya'da, İngiltere ve Euro bölgesinde geçerli olması sanırım hedefleniyor. E, buyurun.
Genelde hep bir pilot bölge seçimi olur bu tip yaklaşımlarda. Hani Apple Pay U S D C entegrasyonunda da bazen eyalet, bazen ülke seçilir.
Hı.
Pilot bölgeyle başlar, başarılı olduğunda genele yayılır. Hani farklı bölge ve ülkelerde o pilot seçimlerine denk gelebiliyoruz.
Peki buradan biraz şöyle farklı <laughs> coğrafyalara açın, açılalım isterseniz. Ee, böyle Amerika, Batı merkezli gidiyoruz genelde, Avrupa, Amerika ama şimdi Nijerya'dan bir haber var.
Tabii.
Nijerya Bitcoin ve kripto para birimlerini tanıyan yasa tasarısını geçirmeye hazırlanıyormuş. Ee, de dünyanın çok farklı hakikaten ülkelerinden kripto e, kimi zaman borsalarını tanıyan, kimi zaman onları düzene sokmaya çalışan regülasyon adımlarını görüyoruz. Yani bunlar bir taraftan e, bence bir taraftan iyi de tamam merkezi sistem ama e, bu geleneksel sistemin en azından bu konulara ilgi göstermesi, adımlar atması da ilgi çekici oluyor. Nijerya'nın, Nijerya hükümetinin bu kararı nasıl yorumluyorsunuz? Nereden <laughs> çıktı bu Nijerya'nın bu adımı?
Nijerya dediğimiz zaman genelde hani biz daha gelişmekte olan, daha geride kalan bir ülke gibi gördüğümüz için kriptolarda öncü ülkelerin hareketlerine bakıp izliyoruz gibi gözükebiliyor bazen dışarıdan ama aslında gerçeklik öyle değil.
Hı hı. Hı.
Çünkü bu ülkeler enflasyonla büyük sorunlar yaşadığı için ilk kaçışlar o taraflarda başlıyor. Nijerya'da adaptasyon çok yüksek. Bazen bu data veri odaklı gittiğimizde biz çoğunlukla işte daha batı medeniyetlerinin gelir düzeyi yüksek olduğu için onların büyük yatırımlarını görüyoruz. Ama gelir düzeyine bakıp oradan ayrılan payı eğer dikkat edersek Nijerya gibi ülkeler adaptasyonda çok ön planda, çok yüksek. Orada kullanım fazla. Nijerya'nın hikayesinde mesela ilginç bir nokta var. CoinGecko bizim veri için baktığımız önemli kaynaklardan birisidir. Açık web sitesidir. CoinMarketCap de aynı şekilde.
Hı hı.
Bir araştırma yapmışlardı. Orada mesela Nijerya nüfusu Google'da en çok Bitcoin'i aratan ülkelerden birisiydi. Orada merak da var fazla sayıda.
Enteresan.
Benzer şekilde kullanım konusunda da adaptasyon var. Ama bir dipnot açabiliriz Nijerya tarafı.
Tü- Türkiye'de tabii bi- bizde bizde değil mi? Genelde böyle ortalamaların üstündeyiz Türkiye'de. Bizde de ilgi çok.
Evet evet. Özellikle şu adult yaş, on sekiz yaş üstü dediğimiz kitlede kripto adaptasyonunda Ciddi anlamda bizde de ön sıralarda ilk ona girebilecek, hatta bir tane Chainalysis'in raporu vardı.
Hı hı.
Orada on ikinci sıradaydık diye hatırlıyorum.
Hı hı.
Yani Türkiye adaptasyon konusunda öncü ülkelerden biri orada da.
Evet. Nijerya'ya döndüğümüzde evet.
Nijerya'da ama ben bir tane konuyu orada açmak istiyordum size de yayında.
Buyurun.
Çünkü enteresan güzel bir konusu var. Orada ilk başta hükümet fark ettiği zaman Bitcoin ve kripto paralara kaçışı bir yasaklama yoluna gidiyor. Yasaklama geldikten sonra da Nijeryalıların çoğunun aslında Bitcoin'i merkezi kurumlar aracılığıyla kullanmadığını, çoktan kendi cüzdan yapılarına geçtiğini ve bu yüzden engelleyemediklerini fark ediyorlar. Devamında dijitalleşme kapsamında kendi Merkez Bankası dijital para birimine çıkarıyor. Ama orada benimsenme çok düşük. Çünkü yine şeye dönüyor konu. Enflasyondan kaçış amacıyla bu yatırım araçlarına dönen vatandaşlar kendi para biriminin dijital versiyonuna o noktada aynı adaptasyonu göstermiyor gibi. Aslında o sürecin sonrasındaki adım olarak bu yasayı görebiliriz. Çünkü yasaklamayla önüne geçilmeyen bir yapının en azından yasalaştırılarak kendi kontrolümüz etrafında, çevresinde, ödemelerde kullanımını bir şekilde regüle edebilir miyiz gibi bir konuya dönüyor Nijerya hükümetinin oradaki yaklaşımı. Bir tık aslında ben geri adım gibi de görüyorum ama
Şu yani Şubat iki bin yirmi birde yasaklama değil mi kararı almışlar kripto faaliyetleri.
evet evet iki sene kadar, aynen yaklaşık iki sene oluyor.
Hı. Hı hı. Şimdi böyle bir adım geliyor. Bakalım. Ee, o bölgeden böyle Afrika'dan falan devam edelim. Bir başka ilginç haber de ben ilk defa duydum. Makankura e, diye bir e, ne diyelim bizim bir şirket varmış. E,
Cüz, cüzdan uygulaması olacak o, aynen şirketin cüzdan uygulaması.
evet, bir cüzdan uygulaması. Bu bunun Bitcoin cüzdanı eski tipte, yani bu çok ilginç bir haber hakikaten. Eski tip telefon kullanan Afrikalılara hedefliyormuş. Ya bu, yani ben şunu anlamakta zorlanıyorum. Yani akıllı telefon, işte bu hepimizin kullandığı akıllı cihazlar, uygulamalar, e, indirilen app'ler ve onların üzerinden işte alım satım e, ya da işte bunun ticareti neyse. Ya, yani bu bölgedeki insanlar akıllı telefon kullanmıyor ama Bitcoin ya da kripto ile işte bu nasıl olacak gerçekten? Yani bu nasıl bir şey? Bunu biraz anlatmanızı rica ediyorum.
Tabii tabii bu sevdiğim haberlerden birisiydi bu hafta görünce de beni de heyecanlandırmıştı.
Hı hı.
Oradaki kitlenin bizi ölçebildiğimiz kısmı tabii ki işte kişi bazlı gidemiyoruz ama cüzdan aktivitelerine, yerel borsalara, orada hacim yaratan, veri yaratan kaynaklara dönmeye çalışıyoruz. Bir kitle var. Tam bu bahsedilen kitle. Eski tip telefonlar kullanan, hani yeni nesil akıllı telefonlara internet hizmetinin kullanıcısı olamayan dediğimiz böyle bir kesim.
Hı hı.
Zaten onların sesini duyup bir geliştirme yapalım demişler gibi. Bu Macankura dediğimiz kurum bir cüzdan geliştirecek. Bitcoin'de bunu yapmak teknik anlamda zor. Lightning Network diye bir konu var. Bu katman iki çözümü. Hani Bitcoin'in üzerine kurgulanan işlemleri daha hızlı yapabilsin diye bir üst katman çözümü. Orada geliştirmeyi planlıyorlar. O teknik zorluğun önüne geçecek bir faktör olacak. Aslında kabaca da yapılacak olan olay, hani bir işlem yapıldığı zaman bir bilgi gönderiyoruz.
Hı hı.
Bu bilgiyi biz internet aracılığı yerine S M S sistemlerine entegre edebilir miyiz? O zaman hem tuşlu telefonlar kullanır hem de internet olmadığı zamanlarda da biz servis sağlayıcılarla bunu başarabiliriz gibi bir yerden çıkmış fikir.
Hı.
Adaptasyon konusunda fazlasıyla önemli çünkü kriptonun felsefesinde de var. Bu biz Bitcoin'le başladı, Ethereum, Cardano gibi firmalar, kurumlarla da devam ettiğini, gerçi kurum demeyelim bunlar, genelde geliştirmeyi yapanlar, ağlar, blok zincir ağlarıyla diyelim.
Hı hı.
Orada da geliştirmeyi yapan kişilerin felsefesi genelde nettir. Herkes için finans diye bir konu vardır. Hatta Cardano'nun Afrika'da çokça çalışmaları da var bu süreçte. Hem oradaki hükümetlerle, eğitim sistemiyle, sağlık sistemine blok zincir ağını nasıl entegre edebiliriz gibi. Oradan döndüreyim konuyu. Bu geliştirme de aslında herkes için nasıl finansı, buradaki ödeme sistemi Bitcoin bazında bakarsak getirebiliriz gibi bir durum. O yüzden bayağı hoşuma giden haberlerden birisiydi bu hafta gördüğümde.
Peki e, Semih Bey, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar dilerim.
E, bu güzel sohbet için. Semih Sercan Erkul bizlerleydi. Paribu Araştırma ve Raporlama Birimi Yöneticisi. E, kripto evrenine ilişkin, kripto dünyasına ilişkin e, ilginç haberleri kendisiyle konuştuk. E, biz Barış'ın Sesi'nin yavaş yavaş sonuna geliyoruz. Akşam dokuzda e, İsmail Sevinç'le Nedim Türkmen'i canlı yayında ağırlayacağız. Hem vergi konularını hem sosyal güvenlik konularını ele alacağız. E, asgari ücret, vergiler, e, bu otomotiv e, vergileri, bunları değerlendireceğiz. Saat onda ise Spartanco kurucu ortağı Taner Özarslan canlı yayında konumuz olacak. Orası da daha çok piyasa tarafını e, bekliyor diyelim. E, akşamki yayınlarda buluşmak üzere, herkese güzel bir hafta sonu diliyorum efendim. Allah'a ısmarladık.